Arkadaşlar merhaba. Topaç ipi, topaç aldık. <clears throat> Orta bir topaç. Bakın şuradan bağlıyoruz. Şu kadar yeter. Buradaki püskülü açıyoruz. Zaten zamanla iyice açılacaktır arkadaşlar. Şuradan da bu şekilde bağlıyoruz. Bunu şu parmağımıza takacağız. Taktık. İpimizin bağladığımız kısmı tam şuraya gelecek. Birazcık sıkıca sarıyoruz. Topacı atmanın birkaç yöntemi var. İster böyle tutup atabilirsiniz. İster böyle tutup atabilirsiniz. Mesela kolay olanını göstereyim ben size. Şöyle yan olarak. Şöyle.
Hı hı.
Bu kolay olan yöntemiydi. Bir de zorunu gösterelim. Fatih'i. Yine bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde tutup veyahut da yine bu şekilde tutup ama yukarıdan açacağız bu sefer. Birazcık uzakta duralım. Ters oldu.
Olmadı.
Boşuna demedik zor olan yöntemi diye. Bazen böyle ters olabiliyor.
Evet.
Tekrar sarıyoruz. Ve atıyoruz. Bakalım Fatih Bey.